Hasan Hüseyin Keçeci abinin su arıtma cihazının filtrelerinin değişimini yaptık. Oğlu Ahmet yanımda. Hasan Hüseyin abi bir tarafa gitti. Ee, Hasan Hüseyin abinin son zamanlarda sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da çıkan su arıtma cihazlarıyla alakalı işte sudaki bütün mineralleri alıyor. O da insanlarda kemik erimesi ve çocuklarda da gelişim bozukluğu gibi değişik söylemlerden dolayı kafa karıştırıcı şeyler duyduk. Şimdi buradaki gördüğümüz şu bardakların içerisindekiler bizim sediment filtremizin şebeke suyunun içerisinde olan ama insanın gözünün göremediği kaba tortuları tutuyor. Bu membran filtremiz, o da suyun içerisindeki ağır metalleri, kimyasalları, mikrobiyolojikleri kanalizasyona atık su olarak gönderiyor. Ahmetciğim şöyle alayım seni. Şu hazır suyu da şuraya koymuşsun sana zahmet. Evet.
Şöyle bıraktım abi.
Bu Uludağ'da çıkan Vodo Life diye bir hazır su. Ahmet, bu hangi suydu? Alkali seviyesi olarak.
Bu yeşil.
Yani hangi suyun pH'iydi o?
Bozan.
Vodo Life'ın.
Marketten aldım suyu.
Bu hangisiydi?
Bizim arıtıcıdan gelen.
Yani baktığımız zaman değerler kaçtı? Kendin bakmıştın.
Arıtıcıdan gelen dokuz buçuk. Öbürü yedi, yedi civarı falan.
yedi, yedinin biraz üzerinde gibi.
Evet, yedi, yedi buçuk gibi.
İşte Hasan Hüseyin abinin söylediklerinin aslında yani o sosyal medyada gördüğü şeyleri çürüten olay bu. Buradaki arıtılmış suyun pH'i dokuz buçuk seviyesindeyken parayla satın aldığımız Vodo Life diye Uludağ'da çıkan bir suyun pH'i de yedinin üzerinde, yani yedi yedi buçuk seviyesinde. Çeşme suyunu ölçmedik ama bizim suyumuz, arıtılmış suyumuz ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli olduğunu da bizzat daha görmüş olduk.
Evet.
Bunu da babana atacağım. <laughs> Sen de izahını yap.
Tamam abi.
Onun yapması gereken neydi? Şeker hastası olduğu için günde beş litre suyun altına düşmesi demek, onun iki tane şeyi aynı anda kaybetme riski var.
beş litre düşmeyecek.
Bir, gözlerinin kör olma riski var.
Aynen abi.
İki, böbreklerini kaybetme riski var. Ya da böbrekleri kaybedebilir ya da gözlerini kaybedebilir.
Allah korusun.
Onun oruç tutması dinen uygun değil.
Tamam abi.
Yani e, rahatsızlığı olan bir insana Allahu Teala zaten ne diyor? Zaruretten dolayı kefaretle oruç tutmayabilirsin diyor. Çünkü buna uymazsa, sırf inat edip nefsine uyup ben orucumu tutacağım derse de bu kez Allah muhafaza gözlerini kaybederse onun sorumluluğu da biner üzerine.
Evet evet. Aynen abi. Öyle öyle. Kesinlikle haklısın abi.